Evet bu anama söyle bakayım. Tarif neyle oluyormuş?
Ne, ne diyor bu, bu böyle şey mi olur?
Evet.
Böyle burgulu burgulu olması lazım onun.
Aa, ana duydun mu? Burgul burgul de ya.
Böyle olacak böyle. Sen anımın işi karışma. Din orada bak.
Ben, ben, ben sana öyle diyorum bak böyle burgulu.
Ah buamdan. Evet arkadaşlar buamdan buamdan kadayıf tatlısı tarifi.
Simit gibi. Ha.
Söyle bakalım nasıl olacak bu tarif?
Burgulu simit gibi yapacağım böyle.
Çok konuşma sen.
Ana sen çok ya çok az yap. Hepsini böyle yapsaydın ya.
Yapayım bakalım.
E, çok mu çok fazla değil mi? Onu bir tane soracağım.
Nesi?
Bir tane soracağım sonra.
Ha.
Çok fazla değil mi ana o? O çok fazla.
Ne bileyim.
Ona iki üç tane gel.
Neyse.
Ha öyle yap lan. Anacığım ne yapıyorsun bugün? Ne yapıyorsunuz bugün?
Kadayıf tatlısı yapacağız.
Kadayıf tatlısı yapıyormuşlar arkadaşlar.
Kıvırma tatlısı.
Kavurma tatlısı mı?
Ha.
Buamın tarifi. Bu nasıl oluyor bu tarif? Anlat bakalım.
Bu böyle oluyor işte böyle bu.
He? Böyle oluyor diye bak ana.
Öyle olur mu?
He? Hem buam tarif veriyor. Anlat bakalım Ali Bey.
Ben anlamam,
Nasıl oluyor?
Yani o
ben anlamam, ben
E
düşün lafı var,
anlamam.
seni, e senin lafı, senin tarif ya.
dili var.
Öyle diyor ya, burgulu diyor ya.
He. Burgulu, burgulu yap, simit gibi diyorum ben.
E buamın tarifi diyoruz biz de.
E tamam işte siz yapacaksınız, ben nereden bileyim?
Aa ben nereden bileyim de şimdi de. E senin tarif dedik ya.
E pastanelerde göre böyle burgulu ver ya la.
Şöyle de yapar, şöyle şöyle.
Aa, an çok kalın doğru dalıyor ama sen de.
Böyle.
Ha.
Çok kalın doğru az yap dalar ne? Daha iyi.
İnce yapalım.
Sen bunu nasıl yapacaksın ana?
Vallahi burgumu yaparım, böyle yaparım bilmiyorum.
Yuvarlak yap, yuvarlak. Ha, yuvarlak yap. Annemden burma tatlısı, kadayıf tatlısı. Ay, ha kabatıya bak anam. Buacığım. Ee, takipçilerimiz diyor ki Ali amca diyorlar. Çok şık olmuş Uludağ'da diyorlar.
Çok beğenmişler beni.
Evet, okudun mu yorumları?
Okudum.
Okumuş.
Okudum. Onlara hepsine selam gönderiyorum buradan.
Evet. Çok çok.
Yeni yıllarını kutluyorum. Sevgiler, hürmetler.
Evet, yeni yıl herkes hayırlı uğurlu olsun diliyoruz bizler de. Ee, buam e, eski yılda güzel yerlere gitti. Uludağ'a gitti. Kayak.
Başına benim şal aldı. Ali, Ali Bey değil, Ali abla olmuş.
<laughs> Aliye teyze, Aliye teyze.
Ha. Almaz isen.
<laughs> Soğukta diyor babam. Geçti. Ay, çok fazla oluyor.
Değil.
Çok döküldü ama yan, açıldı bak yanına. Altı ha. Aliye teyze olmuş. Aliye teyze. Buam soğuk üşüdü mü buğa?
Almaz isen.
Eee çok dondum buğa.
Kendi üşümemiş mi?
Yok ben yine alırı sıkı giymişim ya.
Aha ben dedim ki ben dedim ben dedim buam dedim tek burnu gözüküyor. Burun kopacak herhalde dedim. <laughs>
Üstüne yere yatmış.
Buğucum soğuktu bir tek burnu gözüküyordu.
Ben kazam kalın. Bir tek ellerim üşümüyor. Başka bir yerim üşümedi.
Çok atıyorsun ama yetiremezsin bir de.
Ben bir tek ellerim üşüdü benim. Başka bir yerim üşümedi benim.
Yeter yeter gerçi de. He? Sen eldiveni almadı yerden.
Bir tek el.
Kapat sen de. Ben sıkı giyindim. Hiç üşümedim. Buam üşüdü biraz. <laughs> Üşüdü mü bu?
Üşüsün boşu be. Geberecek değil.
Yüzü yüzü.
E bu.
Zaten burnu dese gegek gibi.
Eyvah.
Tabi tek gegek böyle oldu burnu.
Üşüdü, üşüdü, üşüdü. Soğuktan oldu, soğuktan oldu. Bu an bir tek burnundan tanıdık orada. Soğukta, kapandı da.
Evet.
<laughs> Bu anam soba yakıldı mı orada?
Yakıyordum yakıyordum.
Eee?
Aa yakıyordum.
Ay işte çok gülmüş ya orada ya. Soba yakacakmışlar sahne sanki bu an.
Allah Allah. Allah.
<laughs> Çok gerilmedi Esa.
Ben duymadım onu.
<laughs> Allah Allah.
Nereden duyacak onu duyamazsın.
Çok ötü yanı. Anam da, anam da duymadım de ya. Güzeldi vallahi, çok güzeldi.
Evet, bir arkadaşımız vardı Gökçe Bey'de.
Evet. Tur arkadaşımız oldu.
Tur arkadaşımız oldu. Hep beraber gittik onunla.
Aslında turda arkadaş çok oluyormuş ana.
Evet, nasıl böyle içli dışı olduk görmeyin o.
Tabii turda arkadaş çok oluyormuş ana. Turu bir de iyi, daha iyi denk gelirse turda arkadaşları oluyormuş. Güzel ya. Şimdi seneye anam öğreteceğimiş bu an öyle de ya.
Evet.
Bunu kaba mı oluyor?
Evet.
O, o düşe aşağı eğil ana.
Aşağıya iniyor iniyor.
İne ine.
Öyle oldu bakma.
Sene gelirsin ha buldu va.
Gideceğiz.
O, merak ettim gene.
Aa, ama orada, orada kalasıya gideceğiz.
Hani gene dedim ha deva. Aa orada kalamaz kuçu ana bu.
Niçin kalacak?
Bu yeter mi?
Otelde yatacak.
Beş lira para lazım ha.
Otel kim bilir ne kadardır orada bu.
yedi yüz elli kağıt.
E düzelmiş mi?
Tabii ya.
Allah Allah. E düzel diye bak bu an biri tur şeyi onu beş bilmem vallahi.
yedi yüz elli kağıt.
Hmm. Değildir bu oranın içinde pahalıdır. Ta pahalıdır.
yedi yüz elli kağıt.
Nereden biliyorsun sen Allah Allah?
Ben biliyorum.
Dursaydı buraya da ne geldi?
Ay. Galası varmış. Alem bu ay Gul'da da galası varmış lan. Üşümüş bu ay.
Yallah. Oraya öğlen bu saatlere çıkacak.
Erken çıkmış. Tuna gitmiş bu.
Tabii.
Sabah sekizde gittik ya.
Erken gittik. Sabah sonunda gittik. Gece soğudu.
Hava saat sekiz buçukta şeyde, halatta ne iş var diyeyim tepede?
Ama biz gelince başladı herkes.
Yolu mu? Ta, turlar yavaş yavaş gelmeye başladı.
Ama bayağı araba vardı orada.
Vardı.
Erken gelen daha iyi oluyor. Bu kalabalık mı demek?
Olmayamaz. Ona yumuşa, şey, hava yumuşa ya. Saat on bir on iki araları.
Yumuşadı. Biz de yumuşadı.
Ya.
Açıktı bakalım.
Ben de bir de. Aa burada nasıl hemen söyleyeyim.
Yedi.
Ah.
Saatim geldi değil.
Anam saat gelmiş. Nereye gidiyorsun ana?
Şarjıma gideceğim.
Aa, çağırma edeceğimiş anam.
Gidesim yok vallahi. Mecbur yok. Keşke dün, dün gitseydim.
Evet. YouTube ailemize seslen ana. Sen ne diyorsun bugün yeni bir yılda?
Vallahi ne diyeyim.
Evet. Bak da konuş anam.
Sağlık, huzur, mutluluk. Bir şey önemli değil.
Evet.
Para da önemli değil.
Evet.
Sağlığı olacak.
Evet anam sağlık diyor.
Yani ben başka bir şey istemem zaten.
iki bin, ana sen kaça giriyorsun? Ka yaş kaç oluyor?
elli bir.
Bu senin kaç oluyor?
altmış iki.
Aa, bu altmış iki değil ya.
on dokuz. Seneye askere
On dokuz.
Aa, geç,
gideceğim.
Ah, bu ama seni askere gideceğimiş.
geç kalmış.
Tabii seneye askere, askerlik yolculuk.
Aa, askere gidiyoruz diyor.
Askere gidiyorum seneye.
Abo.
Nenen şeysiymiş, altmışı yetmişiymiş.
Abo ana bu asker gideceğimiş. Asker yolu mu bekleyecek? Bu asker yolu mu bekleyecek ha?
Asker oluyor kocaya asker.
Asker yüz tane asker istersen kavay
Ha.
Ey eyvah.
gene boş. Boş kavay boş.
Tüh. Bu an.
Boş teneke.
Anne bu asker gideceğimiş ya.
Geç kalmış.
Asker yolu mu bekleyecek yoksa?
Belki de oldu.
Abo, sen bekliyor musun asker alana?
Ya.
Abo, anam askere bom yollamış.
Keşke gelmeseydi. Gelseydi vallahi da.
Eyvah, eyvah, eyvah. <laughs> Evet. Bu ne tarif kanka?
Ben bileyim.
Eyvah, kayboldu. Bu, bu askere gidecekmiş.
Kaçtı kaçtı.
Şöyle mi? Anam dolaya ya. Seza. Güzel oluyor ya.
Bir şey kayboluyor bunu.
Evsülü ya, evsülü ya.
Aa, tahta gibi oluyor.
Tahta gibi oluyormuş. Hmm. Anam bu ya bak. Şu alıyor mu? Ha? Bu kadayıfı biz kaça aldık? on. on liraya mı aldım bunu?
Seda donduruluyor.
on lik. on iki üç dedi. Onlar olmaz dedim. Onda ol dedi. Şeyde, Çatalaz pazarından. O almadan aldık. Kadayıfı.
He.
Hı.
Hani böyle oldu bak aşağı ne bu yeter artık belki.
Bir de anam bey yapıyor bak sen tetikliyor yağından tetikliyor. Hmm. Tereyağı kilosu olmuş yüz yüz yirmi değil mi?
Ha.
Eyvah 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 eyvah.
Vallahi her şey hayat pahalı. Çok zor. Kimse
yüz milyon bile fazla tereyağın kilosu. Ne pahalı her şey.
pazarda iki yüz milyon çanta dolmuyor artık. Yeşil olabilirse yüz milyona.
Ha.
Meyve türü gibi. Yüzde kahvaltılık olmuş olsa iki yüz milyon. Hadi iki yüz milyon gider. Net alıyorum dersi.
Hmm. Bak anam kadayıf yapması neyle biliyor. Baksanız arkadaşlar. Neyle sarıyor. Nasıl yapıyorsun sen kadayıf? Anlat bakayım takipçilerimize ne?
Vallahi sıvı yağına, sana yağına şey yapıyorum, tetikliyorum.
Evet.
Sonra ortasına açıyorum, ceviz koyuyorum.
Evet.
Sonra da böyle kapatıyor.
Evet. Önce yağından tetikliyoruz arkadaşlar. Annem tereyağısına tereyağı atmaya. Ben tereyağı seviyorum. Bu, bu tereyağı sevmiyor anacığım. Tereyağı daha iyi. Ee, tıkaya kendini aslında bilmeye.
Ben her zaman sana yemiyorum.
Ee, he?
Sana yemiyorum her zaman.
E Hasan her zaman yok ya.
Her zaman sana yemiyoruz ki güzel, aşırı derece yemiyoruz.
E, yemeği de hani kullandığı bak şimdi öyle kullanıyor. Olma ya. Şöyle açsa şöyle aralarını. Yine bak. Şurada. Ah bitti. Alana. Tamam.
Hepsi iyi geldi bunun.
Yetti vallahi hepsi bak.
Orada ne vardı tıkır tıkır diye?
Ben ne bileyim. Hı. Anam şimdi yağlıyor vallahi. Güzel oluyor güzel ana.
Araba gelsin tabii.
Araba gelsin bir saat var ne.
Hmm, temizleyelim.
Aferin anamım benim be. Güzel oluyor kız. Oo, yaktı vallahi ortalığı.
Haline şey de yapıyor. Yapılmış dursun.
Hmm. Anamın böyle kadayıf yesi gelmiş. Böyle kadayıf ye.
Halim, bunları makine çekersin ha.
Alimciğim. Gel bak alim ana. Aa bakın çekecek alim.
Hmm.
Üç tane daha içiyor tam işte. Bak bu Uludağ çok beğenmiş ana.
Gene gideceğim diye.
Allah Allah. Gidelim Uludağ gene gideceğim diye. Gitmem ta dedi ya.
Kim geldi hani?
Ta gitmem dedi o. Yani Uludağ, Uludağ güzeldi.
Gider.
Güzeldi Uludağ şimdi değil mi anne?
Güzeldi ya. Niye olmasın ki?
Asla gözümüz bak artıyor.
Tava ya. İkisini.
Uludağ güzeldi ya. Gerçekten Uludağ çok güzeldi. Abi ağaçlar içinde.
Ama turnan daha iyi oluyor her ekmek.
E, kolaycık da ama tabii orada aratıyorlar seni.
Hem arkadaş ediniyorsun, dost ediniyorsun.
Evet. Bu çok fazla. Açacağım şöyle. Ha.
Onunla bir ekmek yiyorlar ona burası.
Şöyle. Ayrı ayrı bu. Hı. İki tane ayrı ayrı işte. Güzel oldu. Şimdi ta çok turlar var. Kars'a gidiyorlar. Erzurum, trenle gidiş var. Kayseri var. Ee, Doğu turları ta çıkmadı. Şey Güneydoğu. Onlar ta gitmiyorlar. Onun Eylül ayında gidiyorlar. Ekim ayında gidiyorlar. Efendim. Ee, başka nereye gidecekler? Ilgaz var. Özel yani.
Artık ekmek belki üstünde kuruşunu.
Yok ya. Arttı işte ya. Hah, buam geldi, tarih uzmanı. Buamdan, buam askere gidiyormuş.
Geç kalmış.
Seneye askerlik varmış.
Askerlik var seneye.
Eyvah, en son askere gidiyor buam. Tüh. Eyvah eyvah. Ne yapacağız buam?
He?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
E, asker olmak bekleyecek. Bu şimdi uşakları asker olmak bekleyecek.
Evet.
Eyvah. Buamı asker yolu bekleyeceğiz. Tüh.
Asker.
O zaman biz de gidiyoruz askere.
Ha.
Ah buacım beni. Bu nerede askerlik yaptı?
Kars Sarıkamış'ta.
Aa, Kars'a mı gideceğim bu?
Gideceğiz.
Ne zaman gidecek?
Bilmiyorum.
Aa, bilmiyorum diye bu. Sa hani babam senin sar Kars'a gideceğimiş ki.
Ben gideyim oraya.
Niçin? Soğuk vardır ana.
Uzak uzak.
Ama güzel yerlerde ya bu.
Gitsin o zaman.
Güzel mi bu?
Gazime.
Yaz mı gidiyor oraya veya kış günü kar, kar çok var orada.
E, kış günü olacak?
Bilmiyorum.
E, yaz günü, günü hava iyi oluyor mu orada?
Yaz günü Haziran'da, Temmuz'da gidiyor ya, Temmuz'da. İki, iki ay, üç, üç ay yaz oluyor orada.
Üç ay değil mi? Üç ay yaz oluyormuş arkadaşlar.
Ama bizim de olmuyor artık yazımız be.
Bizim de yaz olmuyor bu. Bizim de üç ay yaz oluyor burada.
Hiç. Aynen.
Ha, orada öyle değil işte.
Tam mı oluyor orada?
O soğuk, eksi kaç oladı, otuz, otuz beş, kış, kış günü.
Yaz günü. Ben yaz günü diyorum be.
Ya yaz günü iyi.
Yaz günü iyi mi? Yaz günü iyi diye babam bak. Ay.
Ne güzel oldu.
Aslında Malatya'ya gitmemiz lazım.
Ay Malatya yapacağım bu ha.
Malatya Acemili beni.
Aa bu Acem Birliği. Onu dibine koyma anne. Acem Birliği yapmış bu ha. Hadi.
Beyler Deresi o orada. Askeri tabii.
Beyler Deresi var mı? Aa bak takipçimiz izlerse bilirler.
Hı, tamam.
Tamam mı ana?
Tamam hadi.
Hmm. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Ana göstereyim bakayım, dur bakayım. Bu mi tarifi? Oldu mu?
Fırına verecekler fırına.
Fırına mı çekler mi?
Tabii oldum ta. Nerede ta o?
Ana olmuş kana. Güzel olmuş bak. Evet arkadaşlar.
Aslında bunu dolayı yapacağız. Sigara gibi.
Olsun be anne. Rulo gibi de yani.
Hı hı. Tamam.
Şimdi fırına gidecek bu. Fırını açalım mı?
Aç. Hala
Fırını açmadık. Abi bunun üzerinde şeyler var. Alim alsın şunun üzerindekileri. Evet arkadaşlar. Ayarladık. otuz derece ayarladık. Ben şimdi gosuna. Ana koyabiliyorsun yana. Hadi bakayım. Ha, anam şimdi koyuyor arkadaşlar. Fırına gider.
çok pişen kalkma. Yavaş yavaş olsun bu.
Yavaş yavaş bitsin. Tamam, yavaş yavaş pişiriyoruz onu. yüz altmış yaparız. yüz yetmiş yaparız. Bakarız şöyle duruma göre. Şöyle güzel gele. Ayarını ayarlarız arkadaş. Ayarladık işte. Detta. Öyle. Burası şerbet kaynaya. Burası Anne limon attık mı biz bunun içine? Ana kayna kayna bir hal olmuş. Şerbetimiz var burada. Hemen hemen bir kilo, bir kilo şeker. Burada kaynıyor şimdi. Hazır gele. Şerbet de koymuş anam. Dışarı hava neye sislenmiş baksanıza. Yılın son günleri ve yeni yıl. Ya. Ömürden bir defterde daha ömür bitti. Bir rakam hani bir sayfa daha bitti. Tam yani defterde bugün itibariyle bitti. Bundan sonrası yirmi iki. Hayırlı olsun inşallah herkese. iki bin yirmi birde çok felaketler oldu. Çok kötü günler oldu. yirmi de aynı şekilde. E, felaket demeyelim de e, hayırlısı diyelim. Değil mi? Ne yapıyorsunuz? Şşş! Adamım. Ah diğeri geliyor. Ama dur aşağı bir saldırdı bir saldırdı. Zaten var ya yere edeceğiz az kalsın. Şşt! Keyfiniz yok mu bugün? Bunlar böyle bulutta olur sevmeli bunlar da. Adamım. Aynı sağlayacak gibi. Şşt! Tanımadınız mı beni lan? Canlarım benim. Bunlar birisini tanımazsalar arkadaşlar ee, böyle kabarıyorlar biraz çok. Bir de üzerime zıplarsa ya. Vallahi benim bir tane hindim vardı. Bir taneydi o vallahi üzerime doğru zıpladı hep. Bunlar da dura dura da bir zıplarsa da bir yerimizi canımızı yakala. Hadi.
Bak. Horozum burada. Beyaz horozum git kesti diyor. Şimdi bu kaldı. Değil mi oğlum? Koca horozu şey Senegam yedi. <laughs> Ötüye de hala de. Gel piş piş. Kara kız gel. Geçelim karanlıkta gördüm ben sizi. Korkuttunuz beni. Ben tilki sandım, fare sandım ama farenin gözü kadar olur mu? Değil mi? Hayne Kopur ablacığım. Hanife Hanife. Geliyor. Gelme. Gidiyor hadi. Gelme hadi. Şş, gelme gelme. Ne oldu ne oldu? He? Allah Allah. Siz de bütün ne yapıyorsunuz ya? Şş. Alo. Kızı başını yediyiz. Kız gitti. Hadi. Bay bay. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar. Piş, piş. Ah benim kara kız. Ne yapıyor kız? Evet, tatlımız olsun arkadaşlar. Aha da içeride. Heh. Anne limon var mı? Limon? Limon. Evet arkadaşlar, şimdi limon sıktım içine. Şimdi ee, hindi bak dışarı geziyorlar bizim. Dışarı havada buğulu ya. Alim evleri süpürüyor arkadaşlar. Bakınız. Alim gelin evleri süpürüyor. Alim niye durdu? Ne oldu?
Eh.
Hayırdır?
Anacığımız evleri süpürüver dedi.
Ee.
Süpürüyoruz işte.
Allah Allah. Niçin durdu? Kaba çalışsaydı ya. Niçin durdu? Alem hayırdır? Ne oldu la? Niçin dinleye bakıyor öyle sola sola? Bir şey mi diyecekti?
Unuttuğum bir şey var.
Allah Allah. Unuttum da ya.
Aklımda bir şey vardı.
<coughs> Alem temizlik yapsın bakalım.
Devam etsin bakalım işlerimize. Arkadaşlar e, şöyle göstereyim size. Pişti. Gördüğünüz gibi pişti. E, yüz altmış yüz yetmiş arasında pişti bu. Bunu bir anda ateş vermedik. İçine doğru hep çıtır çıtır. Bu şimdi e, tamam. Bu, bu soğudu hemen hemen. Bu da şöyle bu şeyini, ilk soğuğun şeyini aldık biz bunun dumanını. Şöyle biraz daha şey yapalım da. Zaten onun içine koyduğumuzda ikisi birden soğur da kış havasındayız zaten. Şimdi böyle bu sıcaklık yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yiyelim bakalım. Gördünüz mü? Çeker bu şimdi. Şöyle. Kadayıf. Ev yapımı kadayıf. Şimdi çekecek bu. Bu tarifi. <laughs> Buam yok ya. Buam sadece orada laf biliveriyor la. Doğru söylüyorlar. Buam şey yapmadı da. İşte Ali Emce. Değil mi? Güzel oldu mu arkadaşlar? Şöyle atalım. Ha. Güzel oldu be. Evet arkadaşlar. Hoppala, bu kadarcık. Şerbetimizi atladık. Evet, bakın suyu da var içinde. Kadayıfımız hazır arkadaşlar. Yani bu kadarcık bir şey yaptık işte elimizden geldiğince. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler sizlere göstermeye çalışıyoruz. Önce yağıyla tetikledik. Tereyağıyla yapıyorsunuz. Neyle isterseniz. Sonra e, doladık. İçine ceviz koyduk. Kapattık. Fırına koyduk. Fırında da yüz seksende yapmadık. yüz altmış yüz yetmiş arasında yaptık. Az gelebilir ama yok. Renk iyi. Çok güzel pişti. Avur avur pişti. Ee, sonra da içine soğuğunu aldık. İlk şeyini aldık. Buharını aldık e, şerbeti. E, ondan sonra da bu da orada soğumuştu da ılımıştı. İçine döktük. E, ılık değildi yani ikisi de. Biraz sıcağa yakındı. Şerbet sıcaktı hemen hemen. Bu da ılıktı. İkisi havada soğuk ya. Şimdi çeker onu. Ee, sizlere yeni bir yıl, yeni bir e, sayfa demek bizler için de aynı. İnşallah bu yeni yılda her şey dilediğimizce güzel olur. Ee, barış, kardeşlik içinde, huzur dolu yıllar dileyelim. Ee, inşallah e, bundan sonraki e, yıllarda da e, görüşürüz yine. Geçen iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi yılı da dahil, iki bin yirmi yılında tanıdınız beni. Yılları sonunda, iki bin yirminin sonlarında, Kasım ayından itibaren tanıdınız birçoğunuz. Ee, şimdi iki bin yirmi bir bitti, iki bin yirmi iki geldi. İnşallah iki bin yirmi iki yılında da e, yüz bin oluruz. E, bilemem şimdi olur muyuz olmaz mıyız, o, o konuda zaman gözleyeceğiz. elli bin hedefim ilk başladığımda on bindi. on bini bir ayda, bir iki, iki ay, iki, iki ayda hemen hemen tamamladık. Ee, şimdiki hedefim yüz bin. İnşallah yüz bini görürüz. Ee, dileyerek e, yeni bir yıldan beklentimiz sağlık, huzur olsun. Şu hastalığı gitti, güzel günleri geldi, bu günleri görürüz. Eski günlerimize döneriz. Maskeleri gitti ödeyelim. Ee, buradan bizleri izleyen siz YouTube ailemize sevgi selamlar diliyoruz. Ee, her şey gönlünüzce olsun. iki bin yirmi birde gidenler, e, rahmetli olanlara Allah rahmet eylesin. E, kalanlara da sağlık dileyelim. E, gerçekten ne olacağımızı bilmiyoruz. Ben iki bin yirmi bir yılında e, o kadar çok iyi insan tanıdım. Bana çok güzel geldi. Çok yoruldum. iki bin yirmi bir yılında hayatımda yorulmadığım kadar fazlasını yoruldum. Bu gerçek. Çok yoruldum. İzinsiz çalıştım. Vloglar çektim. O kadar yoruldum. Ee, ama çok da güzeldi. İyi ki sizi tanıdım. Ee, bir de yeni insanlar tanıdım. Yeni kişi, farklı böyle böyle güzel sevgilere, e, sevgilerinizi kazandım. Sizleri tanıdım. Teyzelerimi, amcalarımı. Benim için iki bin yirmi bir yılı çok çok farklı geldi. Ee, inşallah dilerim o ki iki bin yirmi iki yılda böyle devam eder. Ee, vallahi ne diye şimdi. İnşallah güzel günlerde, güzel yerlerde görüşürüz. Bu senemiz seneye aratmasın diyerek vlogumuzu kapatalım. Tatlımız oldu. Ben bunu üz-, üzerine örteyim mi? Ya da ben bunu fırına koyayım. Fırın soğudu zaten. Fırında dursun bu. Ee, görüşürüz inşallah seneye. <laughs> Yani yarın. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Çelebi ailesinden selamlar, sevgiler. iki bin yirmi iki yılı hayırlara vesile olsun diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler, hayırlı seneler diyelim. Görüşmek üzere. Ben otuz bitti, otuz bire giriyorum bu arada. <laughs> otuz bir alıyoruz artık. Yaşımız otuz bir. Olmeta Temmuz'u on sekizinde. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on on bir bin dokuz yüz on bir nereden çıktı? <laughs> on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Hakan Celebi. Şimdi oldu otuz bir Temmuz'da. <laughs> Görüşmek üzere. doksan on bir doğumlu diyorum. Aman ben yüz on yaşını geçmiş oluyorum o zaman. <laughs> Hayırlı seneler, bizleri sevenlere selamlar, sevgiler olsun. Görüşmek üzere. Ee, Adana'ya, Urfa'ya, Malatya'ya, Antep'e, efendim, ee, Sakarya'ya, Almanya'ya, ee, İstanbul, ee, İzmir, Muğla, efendim, ee, Trabzon, ee, Ağrı, Hakkari, efendim Edirne, Kırklareli, Konya, Kayseri, efendim, e, Afyon, sesimin ulaştığı her yere, Sivas, tüm bizleri izleyenlere selamlar, sevgiler gelsin. Kütahya, Düzce, Bolu, Bartın, Zonguldak'tan selamlar, Çaycuma'dan. Görüşmek üzere. Yeni bir yıl hayırlı olsun herkese. Görüşürüz inşallah.